Her sabah olduğu gibi altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş'le birlikteyiz. Günaydın, iyi haftalar dileyerek başlayalım.
Ben de iyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi iki farklı ülkeden iki farklı krizi getirdik. Ee, uzun bir süredir sizinle de konuşuyoruz.
Evet.
Çok önemli uyarılarınız vardı. İsterseniz İngiltere ile başlayalım. Sonrasında Lübnan'daki elektrik krizine gelelim. Ee, ve e, araya girmemek için şunu da sormak isterim. Acaba bu krizler Türkiye'ye de sıçrar mı ya da başka ülkeleri de tehdit eder mi?
Ee, yeni sistemin yeni kuralları artık değişiyor. Ülkeler kendi aralarındaki e, tehditleri artık biraz daha enerji krizleri, işte e, diğer yandan ekonomik krizler, kendi kaynaklarıyla alakalı tehditler vesaire devam ediyor. Şimdi bu enerji krizi öyle bir noktaya geliyor ki ister istemez e, hayvancılık tarafını, e, tarımcılık tarafını, işte e, tüketiciler tarafını çok ciddi anlamda olumsuz yönde etkiliyor. Yani elektriğin olmadığı bir yerde zaten hayatın durması, fabrikaların durması E, gerekiyor ve öyle de oluyor. Şu anda fabrikalar duruyor, işte e, seralar duruyor, işte tedarikte ciddi sıkıntılar oluyor. E, hem Lübnan'da hem İngiltere'de ordu devreye giriyor. Birisi e, ulaşım sektöründe, diğeri de yine e, enerji konusunda e, topluma destek vermesi bekleniyor. Bu krizlerin ben daha çok devam edeceğini ve daha yeni başladığımızı şahsen düşünüyorum ve e, evet, Türkiye sıçramasını da e, bekliyorum. Özellikle doğalgazla alakalı ciddi sıkıntılar olabilir. Çünkü ülkelerin dış politikadaki menfaatlerinin karşı karşıya kalması ister istemez kendi enerjilerini de tehdit olarak kullanabilirler. Yenilebilir enerjiyle alakalı, iklim değişikliğiyle alakalı, Paris Antlaşması ile alakalı birçok süreçten, önemli süreçlerden geçiyoruz. Ama gerçek olan şu, fosil ürünlerde ciddi maliyet artışları var, teknolojide ciddi maliyet artışları var. Hemen Türk dünya tamamen bir sistem değişikliğine çok ucuz bir şekilde geçmeyecek. Bu sancılı bir süreç olacaktır. Şu anda dünya bu sancılı sürecin sadece İngiltere, Hollanda e, ve e, diğer taraflarını görüyor. Brexit'e bağlıyorlar İngiltere'de yaşanan olaylar ama ben Brexit'e bağlamıyorum. Bu dünya genelinde enerji krizi biraz daha büyür. Bence kış gelmeden biz kendi tedarik zincirlerimizi biraz daha güçlendirmeyiz. Toplum olarak da kendi yani, yani toplumun yapabileceği tek bir şey var.
Ne yapmamız gerekir peki?
Küçük işletmeler veya büyük işletmeler elektrik takviyesi için jeneratör hazırlığı yapacaklar. Bunun başka bir izahı yok. Ama dolar kurunun yükselmesiyle fiyatlar her yıl iki bin iki bin artmaya devam ediyor. Ama e, bu sefer talep tarafında da bir ciddi bir artış olursa bu sefer de tedarikte sorunlar yaşanabilir. Yok çekersin. Yani paranız olabilir satın almaya ama bu sefer de fazla talepten dolayı e, ürün bulamazsınız. Burada da ciddi sıkıntılar olabilir. Yani içeride çarkın dönmesi için Jeneratör desteğinin ben şart olduğunu düşünüyorum. Yani bu bir korku te-, komplo teorisi değil. Yani şu anda insanlar Çin'i, işte Hollanda'yı veya İngiltere'yi göz önünde bulunduracaklar. Yarın bugün Türkiye'de böyle bir şey yaşanırsa ben ticaretimi nasıl devam ettireceğim? Nasıl olumsuz bir şekilde bu süreci atlatacağım? Hazırlığını yapılması gerekiyor ve dolayısıyla da ben jeneratör desteğini önemsiyorum. Özellikle e, büyük ve küçük işletmeler bu destekten faydalanmalı. En azından e, kışın da kendimize yeni bir yol haritası belirlememiz gerekiyor. E, farklı nasıl ısınabiliriz ya da e, sistem olarak nasıl bir sisteme gidebiliriz? Bunların da bence gözden geçirilmesi gerekiyor ama mutlaka Türkiye'yi teğet geçmesini ben beklemiyorum. Direkt Türkiye'yi etkileyen bir kriz olacağını düşünüyorum.
Peki şimdi piyasaları da isterseniz şöyle bir göz atalım. Haftaya nasıl başladık?
Evet.
Bu hafta beklentiler neler?
Biraz sakin bir başlangıç yaptık. İşte döviz tarafında sakin başlangıç var. Kripto para piyasasında biraz daha yükseliş var. Emtia fiyatlarında biraz düşüş var. Öngörü ve tahminim şöyle bu hafta. E, altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında e, yükselişler sınırlı kalmaz. Tekrar baskı altında kalabilir. E, bu hafta F E D e, tutanaklarını yakından takip edeceğiz. Sabah işsizlik rakamları geldi. Yine beklenti üzerinde bir tık biraz daha fazla bir işsizlik rakamı. Dünyada işsizlikler artmaya devam ediyor. E, dolar tarafındaki düşüşler kalıcı olmaz. Pozitif seyir devam eder. E, dolar varlıklarında değer artışı, dolar endeksi mesela doksan dört bandından haftaya başladı. Doların yükselişi, e, altın ve gümüşün ons fiyatındaki gerileme ama altının gram fiyatının ve gümüşün gram fiyatında yükselişlerin tekrar devam etme olasılığını güçlü görüyoruz. E, gerilemeyen bir dolar kuru e, ucuz olmayan bir hayatı bize e, göstermiş oluyor. Ama topyekün ekonomiye baktığımız zaman da geçen haftaya kıyasla biraz daha sakin bir seyirde e, haftaya başladık. Ama e, çarşamba gününden sonra doların değer artışlarının biraz daha artacağı bir haftaya e, girebiliriz. Kripto para piyasasında işte e, elli iki bin elli yedi bin bant aralığı vardı. Tekrar elli yedi bin dolar güçlü bir direnç seviyesi konumunda Bitcoin'de kalmıyor.
Devam eder mi orada yükselişler?
Yani riskler,
Yıl sonu için doksan beş bin doları telaffuz ediyor bir takım uzmanlar.
yani herkes bu beklentisi var ama son bir dip arayışı olmadan ben yükselişin yıl sonuna kadar devam edeceğini tahmin etmiyorum. Ee, enerji krizi var. Burada da e, Çin'den de ciddi bir yasaklama süreci geldi. Amerika'dan da çeşitli açıklamalar gelmeye devam ediyor. Burada ciddi bir belirsizlikler var ama manipülasyon piyasası olduğu için hep böyle yükseliş trendine odaklanmamak lazım. Zaman zaman sert düşüşler yaşandığı zaman da e, sürpriz olmamalı. Aslında düşüşlerde mal almak lazım, e, yükseldiği zaman değil. E, o yüzden yatırımcısını bence e, yükselişlerde peşinden gitmekten ziyade e, düşüş, sert düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederiz. Ee, yarın görüşmek üzere diyelim.
Ben de teşekkür ediyorum.